O ne ya? Oraya bir şey attılar. Ne attılar bakayım? Allah'ım bir yerden alıyorum, bir yere veriyorum vallahi ya.
Osman? Ne yapıyorsun?
Seni bekliyorum.
Ya aman ya hayır. Osman.
Gel gel. Gel gel.
Osman.
Sana çok heyecanlı bir hikaye anlatacağım şimdi. Bir tane adam varmış böyle.
Ya Osman!
Böyle kadın yiyormuş bu. Dikkat çekmeden bununla oğlum Osman. Hadi koçum. Ulan yine mi bu lavuklar ya? Beni mi takip ediyor lan bunlar? Dur bakalım anlarız şimdi.
Kardeş, otogara nereden giderim?
Otogara mı gideceksin?
Evet abi.
Bak şimdi bu yolu takip ediyorsun, tamam mı?
Evet.
İleride bir tane dört yol ağzı göreceksin.
Tamam.
O dört yol ağzından sapma, dümdüz. Aa. Ne oluyor ya? Neredeyim ben? Postalarım nerede? Motorum nerede?
Postaları, motoru unut. Asıl paralar nerede?
Ne parası ya?
Hiç boşuna inkar edip oyalama bizi. Avucumuzun içindesin.
Abicim ne diyorsun sen ya? Ben zavallı bir motokuryeyim yani.
Kes lan, boşuna nefesini tüketme. Karının çiçekçi tezgahını biliyoruz. Kayınpederinin kahvesini biliyoruz. Yani kısacası ya sen bize paraları verirsin ya da biz sana sevdiklerinin cesedini. Seçimini yap.
Tamam lan tamam. Tamam, paralar bende, sakladım paraları. Çözün beni, gideyim getireyim.
Biz de seninle geliyoruz. Hazırlayın arabayı.
Kız mı? Hangi kız ya? Kim kimmiş o kız? Lan şerefsizler! Bırakın lan kızı! Tamam işte parayı vereceğim dedim. Daha ne istiyorsunuz ya?
Senin sözüne inanacak kadar aptal değiliz herhalde. Bir yamuk yapma diye biz kızı teminat olarak aldık. Sen bizi paşa paşa paraya götür, biz de seni kıza. Bu kadar basit.
Bana bak. İçeride kahramanlık falan yapmak yok. Uslu uslu arkadaşa parayı vereceksin. Ben de sana karını vereceğim.
Tamam tamam anladık tamam. Gidelim o zaman.
Yürü.
İşte, işte o araba, hızlan, hızlan, hızlan. Polisler peşimizde. Bas, daha hızlı bas, atlatalım şunları. Lan tutsana şu kızı lan. Oğlum gidiyoruz işte lan.
Hayırdır Osman Bey? Mümtaz Bey'e mi bakmaya geldiniz? O burada yok. Bugün de gelmeyecek.
Yanlış bir hareket yaparsan karın ölür.
Yok. Hulusi babanın, yani Mümtaz Bey'in haberi var zaten. Ben bir, bir şey alacaktım da öyle.
Aferin işte böyle. Hadi acele et.
Tamam gidiyoruz işte.
Paralar nerede? Bu çiftliği nereden biliyorsun?
Ya sana ne, nereden biliyorsan biliyorum. Para burada işte.
Nerede? Ver çantayı.
Bir dakika. Parayı verince beni ve karımı öldürmeyeceğini nereden bileyim?
Bilemeyeceksin. Zaten öyle bir seçeneğin yok gibi görünüyor.
Buraya kadarmış yarenim.
Nerede kaldı lan bunlar?
Abi biz bu adamı zaten öldüreceğiz. De peki kızı ne yapacağız?
Beğendin mi kızı?
Vallahi beğendim abi.
İyi, paraları alalım da bakarız. Ne oluyor lan?
Abi polis.
Yok ya, ben anlamamıştım gerzek.
Teslim olun!
Kızı bulmuşlar abi. Bittik.
At silahını polis! At! At silahını! At! At!
Yarenim.
Osman.
Çok korktum sana bir şey olacak diye kız. İyi misin?
Ben de, ben de Osman. Allah'tan Memo görmüş de beni kaçırırlarken polise haber vermiş.
Koçum benim be.
İyisin değil mi?
İyiyim yarenim. Yani bu ne içindi diye soracağım ama yani galiba cevabını biliyorum.
Bu aramızda başlayacak olan uzun soluklu savaşın ilk kurşunuydu Osman. Bunun hesabını ödeyeceksin bana.
A-
Hatta bunun hesabını bana ömrün boyunca ödeyeceksin.
ama yarenim bir dakika. Karıcığım. Bak bir saniye. Ka-
Beyefendi para çantası bu mu?
Para çantası bu muydu muydu? Mu? Yok hayır.
Ben alabilir miyim onu? Alabilir miyim? Ben onu alayım.
Olamaz.
Ben onu alayım. Ben onu alayım.
İç, içinden bir şey alsam.
Ben, ben onu alayım. Ben onu alayım.
Yaren!